Şimdi sosyolojik olarak damgalanmış kimlik var. Ben de o damgalanmış kimliği temsil eden bir damgalanmış başkanım. Bir sürü hakaretler, tehditler, yani nedir yani? Tepkisel diyorlar, antipatik, karalamacı, hırslı, absürt, şahsiyetsiz, kötü niyetli, aile terbiyesi almayan, terbiyesiz nelere maruz kalıyorum?
Oo.
Sorunlu, hatta sorunlu.
Oo, evet, evet.
Yani say say bitmez. Türkiye'de damgalanmış kimlik rekor sahibi benim herhalde başkan olarak.
<laughs> Gerçekten e, sayın izleyenler hakikaten e, Serpil Hanım bir de yani zaten e, damgalanmış bir e, kitleyi temsil ediyor. Yani e, o kitlenin dernek başkanı şimdi. Dolayısıyla o kitleyi temsil ediyor. Kendisi de hakikaten bu tarz şeyleri çok yaşıyor. Yani işte kabullenecek insanların bilmedikleri için size e, vakit ayırmıyorlar. Siz vakit, vakit ayrılmasını istedikçe, işte e, hukuki düzlemde bunu belirttikçe bir takım insanlar sıkıntı yapıyorlar. Bir takım insanlar da bunu kabulleniyorlar. Yani diyorlar ki evet ya bir dakika bu hanım bir şeyler yapıyor. Bu, bu dernek başkanı bir şeyler yapıyor. Ya tamam bir dinleyelim bir dakika ya. Hani e, bu kadar ısrarcı olmasının sebebi ne? Yani şimdi.
Dinleyenler de var.
Yani bu e, bu kendini bir yola adayış aslında. Yani siz bu yola kendinizi adamışsınız. Ben burada açık söyleyeyim, ben bu kadar <laughs> Serpil Hanım gibi ben uğraşamazdım yani böyle bir şeyle. Zor yani bu. Hani insanla uğraşmak zaten zor. Artı bir de böyle kurumlara gideceğim de edeceğim de hani maşallah ben saygı duyuyorum.
Evet.
Çünkü çünkü son tahlilde o kadar önemli ki. Siz bana buradan anlatıyorsunuz. Ben tamam ben yani evet ya gerçekten okuduğum zaman Serpil Hanım'la biz ilk tanıştığımızda bana bu veri analiz raporunu attı. E, sayın izleyenler. Oradan ben okudum. Yani çok güzel zaten. Yani diyorum ya literatürü geçmeli bu veri analiz raporu. Ki ona eklemeler yapıyor. Hani şu anda kendisi o bayağı kaç yılıydı o? iki bin
iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir.
öyle olması, öyle bile olması lazım.
Evet.
E, yani düşünün. E şimdi iki bin yirmi birden bu yana bir, bir sürü şey yaşadı kendisi zaten. Hakeza özelde de bir şeyler e, yaşandı şimdi. Yani onlar da ekleniyor yani üzerine bu problemleri. Velhasıl hani kendisinin yapmaya çalıştığı şey şu, ben bunu görüyorum. Ya bu farkındalığı oluşturmaya çalışıyor. Yani yanlışı göstermeye çalışıyor ama bunu kurumsal düzeyde yapmaya çalışıyor. Çünkü şimdi buradan biz yayın yapıyoruz, tamam. Yani ben mesela kendisiyle ben mesela bu manada beni aydınlattı kendisi. Teşekkür ederim. Buradan yüzüne de söyleyeyim. Teşekkür ediyorum Serpil. <laughs> Yüzüne de söyleyeyim. Bu çok güzel bir şey. Tamam. Ama nereye kadar böyle? Vatandaşa anlat, onu anlat, anlat. Kendisi seminer vermeyi bilmiyor mu mesela? Mükemmel yapar yani. Git seminerleri, seminer düzen. E, nereye kadar? Nereye kadar? Halbuki kurumsal düzeyde, bakın yapmaya çalıştığı şey o zaten.
O yüzden bu kadar çabalıyor. Bu kadar işte oraya buraya arıyor. İşte e, gidip geliyor, işte randevular istiyor. Niye? Çünkü yetkin insanlar arıyor kendisi. Yetkin insan bu işi kökten düzeltecek insan çünkü. Son tahlilde. Nereye kadar? Vatandaş vatandaş. Anlat anlat. Nereye kadar? Bakın. Bunu düzeltecek. Sonuç, sonuçta hukuk düzenimizde her şeyde hani meclisten geçiyor. E, yani e, işin oralara varması lazım ayrıca bu durumun. İnşallah o yönde de çalışmalarımız var. Yani yapmaya çalıştığı şey bu. Hani ve e, ters yönde şeyler neler söyledi bakın. Hani üzülüyor insan. Üzülüyor. Hani gerek yok ki buna. Yani bir vakit ayıracaksın.
Peki tokatlayan mı? Evet.
Sadece vakit ayıracaksınız. Yani ve dinleyeceksiniz yani. Dinleyivereceksiniz. Yani bize bu kadar, bu kesimi bu kadar e, ötelemek e, çok üzücü ya. Hakikaten çok üzücü. Yani burada e, hakikaten uğraşan bir insan var. Aydınlatmak uğruna. Diyor ki yani ben böyle böyle yanlışlar var. Devletsel yanlışlar var. Hukuksal yanlışlar var. Aslında böyle olmalı. Bakın hani işte elimde kaynaklarım var. Kendi yaşadıklarım falan fistan. Bunları anlatmak üzere gidiyor. Kendisi burada yalnız da gitmiyor. Şimdi yönetim kurulu başkanı kendisi derneği. Ve üyeleri üyelerimizle beraber gidiyorsunuz değil mi? O top, şey toplantılara, kurumsal düzeydeki o randevulara.
Tabii. Tabii.
E yani şimdi bunlar bu yüzden yapılıyor. E karşı karşı yönde de kendisinin damgalanıyor olması yani devam edelim istersen. İki tane kaldı. Şimdi bu ayrımcılıktan sonra bir de kişi mahremiyetinin ihlali var.
Evet.
Damgalamanın unsurları.
Şimdi şöyle, hastalık kişiye ait özel bir bilgi. Kişi iradesi dışında açıklanamaz. Doğru mu? Şimdi ben mesela kansersem, ben açıklamak istersem açıklarım.
Tabii.
Kamuoyuna siz paylaşamazsınız. Başkası paylaşamaz. Şimdi basın etik ilkesi, basında ne var? beş N bir K var. K nedir? Kim? Kimin karşılığı sadece ismimizdir. Tamam mı? Kimliğimizi sadece ismimiz tanımlar.
Hı.
Hastalığımız, mesleğimiz, cinsiyetimiz, e, dinimiz, hiç kimse, hiçbir şey cins, kimliğimizi tanımlamaz. Kimliğimizi tanımlayan tek şey ismimizdir. Yani bir şizofreni hastası bir şey yaptığı zaman onun adı vardır. Doğru mu?
Evet.
O şizofreni dehşet saçlı değil. Şimdi etik ilke şunu diyor. Eğer diyor hastalıkla ilgili doğrudan ilgi yoksa diyor hastalığı açıklayamazsın diyor. Şimdi e, basın örgütlerinin doğrudan şizofreni yazması için şizofrenin insan öldürme hastalığı olması lazım. Mesela nasıl? Şöyle benzetmeyle örnek verelim. Şimdi uyuz hastalığına yakalanınca ne yapıyoruz? Kaşınıyoruz. Doğru mu? Sürekli.
Evet.
Yani uyuzla kaşınma arasında bir süreklilik var. Bir de birbirimize uyuz da diyoruz değil mi? <laughs> O geldi aklıma.
Evet, evet.
Doğru mu? Şimdi şizofreni dehşet saçtı demen için şizofreni hastalığıyla uyuzla kaşıntı arasındaki gibi bir bağ olması lazım. Yani hastalığa yakalanınca öldürmemiz gerekiyor. Doğru mu? Halbuki öyle değil. Şimdi e, suçlarda risk oranıdır. Ruhsal, e, şimdi bütün suçlar temelinde ruhsal bir neden vardır. Ama o hastalık bütün suçlar işleyen ruhsal hastalık tanısı alan insanlar değildir. Şimdi cinayeti örnek verelim. E, kasıt, taksir, e, nefsi müdafaa ve ruhsal neden. Dördüncü neden ruhsal nedendir. Şimdi kişi kastlı yapmıyor. Bakın kastlı yapanı kutsuyoruz, ruhsal engel. Şimdi ruhsal engelli olunca şizofreni hastaların atak sırasında meydana gelen ölümde hastanın sorumluluğu yoktur. Kimin sorumluluğu vardır? Devletin sorumluluğu vardır. Değil mi?
Evet.
Devlete aittir o sorumluluk. Şimdi bir şizofreni hastası öldürülüp şizofreni dehşet saçtı haberleri yapıldığı zaman devletin ihmali var mı yok mu araştırıyor muyuz? O insanlar o hastalık belirti veriyor. O insanlar yüz on iki hizmeti talep ediyor. O insanlar zorunlu yatış talep etmeye çalışıyor. Ama ne yapıyorlar? Elde edemiyorlar. Bizzat ben kendim yaşadım.
Evet.
Şimdi ortada bir ölümlü fiil varsa şimdi devlet, can güvenliğimiz kime ait? Devlete ait. Doğru mu?
Tabii tabii.
Şimdi ben mesela atak sırasında kardeşim beni öldürürse sorumluluk kardeşime ait değilse kime aittir? Devlete aittir.
Evet.
Doğru mu? Şimdi e, basın örgütlerine yazacaklar ruhsal neden. Şimdi bilemezsiniz. Şimdi mesela bir kanser hastası, şizofreni hastası, iki kardeş arasında da kavga çıkabilir. Mesela diyelim ki kanser hastası şizofreni hastasına saldırırken nefsi müdafaa yaparken öldürdü. Belki şizofreniyle ne ilgisi var? Ama ne yapıyoruz?
Tabii.
Şizofreni öldürdü diyoruz. Doğru mu? Hukuksal şeyi belirtmek gerekiyor. Şimdi mesela trafikte gidiyoruz. Birbirine yan bakın, öfke kontrolünü kaybediyoruz. Şimdi akıl ve ruh sağlığı yerinde olan kişi öfke kontrolünü kendisi yapmak zorundadır. O da bir ruhsal nedendir ama ona hukuken sorumluluk yüklenir. Doğru mu? Çünkü ona dikkat edecek. O duruma gelmeyecek. Fark budur işte. O da ruhsal bir nedendir. Şizofreni hastasının, bipolar hastasının atak sırasında meydana gelen de ruhsal nedendir. Halbuki şizofreni ve bipolar hastaları atak sırasında olmayabilir, e, birebir planlı da yapabilir. Onda cezai sorumluluğu vardır. İşte mesele bu. Atak sırasındaki ölümde sadece nedir? Ruhsal neden odur. Herhangi bir nedenle öldürebilir. Doğru mu? Yani burada işin özü nedir? Kimliğimizdir. Doğru mu? Şimdi mesela şöyle yapıyorlar. Bir doktor e, hız sınırı ihlali yapıyor, insan öldürüyor, doktor öldürdü diyor. Halbuki ne diyor etik ilke? Mesleğiyle ilgili olması gerekiyor değil mi? Mesleki suç işlerse doktor diyeceksin. Yeni doğan çetesi mesela. Onlar doktor mesleki olarak yapıyorlar. Doğru mu? Ama bir ışık ihlali yapan onun doktorluğuyla ne alakası var? Evrensel etik Bunları gerektiriyor. Bir de insan hakları ihlali yapılamaz. Basın, basın yoluyla yapılan haberlerde bu kişisel verileri koruma kanununa aykırı kişisel veriyi e, ihlal ettiğin zaman insan hakları ihlali yapıyorsun. Sadece o fiili işlerin değil, bütün kitleyi damgalamış oluyorsun. Hasta ve yakınlarını damgalamış oluyorsun. Ona anlamlar yüklendirmeye çalışıyorsun. Toplumda bir algı oluşturuyorsun. Doğru mu?
Evet, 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 evet.
Mesele bu.
Tüm, evet, tüm mesele aslında e, bu sebeplerle o algı, yanlış algı.
Evet.
Şizofreniye yönelik yanlış algı, değil mi? Yani
Evet. Evet, bir de tartışma programlarında yani akıl ve ruh sağlığı üzerinden siyasi okuma yapılan tek ülke biziz. İnsanların oy tercihi ayrı, akıl ve ruh sağlığı tanısı ayrı bir şeydir.
şey var. Evet, maalesef e, ya şunu görüyoruz maalesef ki şizofreni e, bir işte aşağılama, bir hakaret vesilesi olarak hani o kelimeyi o şekilde kullanıyorlar.
Evet. Evet.
Maalesef ki. Çok saçma aslında.
Sen hangi yet? Sen psikiyatri doktoru olsan bile öyle konuşamazsın. Bir doktor basın önünde öyle kimseye bir şey yapamaz. Kitlesi olarak tanı koyuyorsun ya. Dünyanın hangi ülkesinde var? İnsan haklarına saygı, sosyal hukuk devletlerinin içinde böyle bir şey mümkün değil. Bu suçtur. Direkt ceza, cezai yaptırım uygulanır bu böyle şeylere. Ama burada serbest maşallah.
Ya
Her yerde serbest. Herkes birbirine şizofren diyor. Çocuklar bile birbirine şizofren diyor.
evet, evet. Ya çok yaygınlaşmış aslında.
Bir de şizofren denmez. Şizofren dediğin zaman sıfatlaştırıyorsun. Hastalığın adı şizofreni.
O da doğru.
Şöyle dediğim gibi kanser, kanserojen dediğim gibi, doğru mu? Kanserojen demiyorum.
Evet, evet. Ama işte sıfat anlamında kullanıyorlar ya onu. Hani sıfatları da kullanırız ya.
Ve
İşte.
işte sıfatlaştırınca damgalamış oluyorsun. Hakaret yüklüyorsun.
O da evet aynen. Tabii ki tabii ki. Çok saçma, çok yanlış. Çok yanlış. Bilmiyorlar. İnsanlar bilmiyorlar. Son madde, son unsur sosyal şiddet.
Evet, şimdi şiddet çeşitleri nedir? Fiziksel, ekonomik, ruhsal, cinsel şiddet. Doğru mu?
Evet.
Beşincisi de sosyal şiddet olarak damgalama. Çünkü bütün bu unsurlar hepsi şunu gösteriyor. Şizofreni hastalar ve yakınlarına doğrudan fiziki herhangi bir saldırı yapmıyorsun. Doğrudan yapmıyorsun. Bütün bu unsurları birleştirdiğin zaman hepsi bir çatı altında sosyal şiddet oluyor. İnsanları sosyalleşmekten alıkoyuyorsun. Ayrıştırıyorsun, ötekileştiriyorsun, dışlıyorsun. Sürekli değersizliğini vurguluyorsun. O zaman onlar sosyal hayattan çekinme yaşıyorlar. İş, iş gücü kaybına uğruyorlar. Hasta ve yakınlarının tedavi süreçlerinde yalnızlaştırıyorsun. Ee, ve çok büyük bir yalnızlaşma, çok büyük bir utanma. Şimdi insanlar bilmediği için, hastalığın genetik faktörü geldiğini bilmedikleri için bu damgalamadan dolayı bir suçluluk duygusuna bürünüyorlar.
Yani bizden kaynaklı zannediyorlar. Halbuki değil. Genetik temelli. İşte öyle olunca insanlarda suçluluk duygusu oluşturuyorsun. Hasta ve yakınlarda suçluluk duygusu oluşturuyorsun. Bütün böyle domino etkisi, yani domino dizaynını yanlış yaptığımız zaman ruhsal alanı çektiğin zaman bütün bir sürü şeyler yıkılıyor otomatik olarak. Doğru mu?
Evet. Gerçekten.
Evet, o yüzden bütün bunların hepsinin temeli sosyal şiddet, işte aşağılama, dışı, hepsi neyi besliyor? Sosyal şiddeti besliyor.
Evet, hepsi ona sebep oluyor. Yani.
Evet, hepsi bir bütün.
Çok çok mantıklı.
Şimdi ben bu sosyal şiddet tezini inşallah ulusal ve uluslararası alanlara makale şeklinde yazmayı düşünüyorum. Sosyal şiddet tezi olarak.
Süper olur. Gerçekten ya. Bir de böyle üzüldüm ya bir an, şey anlatırken sosyal şiddet, hani sosyal ortamlarda ya sosyallikten kendini geri çekme hani buna sebep oluyor yani bütün bu durumlar.
Şöyle örnek verelim. Şimdi haberleri dinliyorsun, düşün. Komşum şizofreni hastası. Hemen öteki hakaret olarak kullanıyor. Ya da o hasta ve yakınlarının anne baba o hasta ve yakınları. Onların çocuklarını düşünün.
Evet.
Okuldaki ezikliğini düşünün. Bak çocuklar birbirlerine neyi anlatır? Annesini babasını anlatır. Doğru mu? Şimdi sürekli e, çocuklar doğruyu yanlış ayırt ede- edemezler. İlkokul, orta öğretim çocuklar neyin doğru neyin yanlış olduğunu ayırt edemezler. Sürekli etrafta şizofren, şizofrenik, şizofrenik, kötü anne babası kötü algısı veriyorsunuz. Bunlar ne hissettirir çocuklara? O çocukların ruhunda açılan yara nedir sence Yeliz Hanım?
Ya e, kusura bakma.
Evet. Doğru mu?
Şimdi e, ya çok acı bir şey ya. Kesinlikle bu işte kendisini dışlanmış hissedecek ve hayata yönelik hayat alanlarına, yöntem alanlarına yönelik bir tecrit edecek yani kendini, ailesini. Çok yanlış, çok yanlış.
Evet.
Çok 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 incitici.
Gidiyorsun ortada. Evet. Çocuğun şizofreni hastası, annesi babası var, kardeşi var, dayısı amcası var. Her yerde şizofren, şizofren, şizofren.
Evet, evet.
Yani herkesi etkileyen bir şey, çocukları da etkileyen bir şey. Önceliğimiz çocuklar, doğru mu? Yani bütün katman katman.
Evet, tabii tabii tabii.
Aslında işin özü şu, damgalama yaptığınız zaman insanları ölüme yaklaştırıyorsunuz. Çünkü niye? O yalnızlıkta, o çaresizlikte, ön yargıda bakın.
Ha.
Gidiyorsunuz, karakoldan hizmet alıyorsunuz. Polis bilmiyor. Polis yanlış muamele yapıyor. O, e, o yanlışlık bir ölüme sebebiyet verebiliyor. Şimdi damgalıyorsunuz. O yalnızlık, o e, çekingenlik insanları ölüme götürüyor. Doğru mu?
Evet. Ayrıca eğitim verilmeli zaten ya.
Evet.
Ekstra yani bu konuyla alakalı. <coughs>
Evet.
Eğitim yapıyoruz.
Pardon.
Şimdi
Bu e, yani bütün kurumlara, yani bu sadece işte özellikle polislerimiz hani çok lazım onlar. Askeriye yani e, söylenmeli bunu. Yani bu şizofreniyle alakalı olur. İşte bipolar, yani ruhsal engelli, ya ruhsal engel, siz hep bunu önemsiyorsunuz. Bu çünkü bir hukuki bir kavram. Evet. E, hukuki bir kimlik bir taraftan. Hukuki kimlik ne demek? Hukuki kimliğiniz olunca efendim ne olur? E, ona dair bir hukuksal haklarınız olur.
tamam.
Heh, bununla da uğraşıyor bir taraftan esasında Serpil Hanım.
Evet.
Önemine dair e, önemi idrak edici ancak yine de o kelime olarak hiç kullanasım gelmiyor. Yani niyeyse bu şey, engelli tabirini. Engelli ya hani böyle ne bileyim. Ben şeyi de düşünüyorum. Fiziksel engelli açısından da aynı şekilde. Engelli yani kelimeye. Kelime yönünden biraz bir sanki çok incitici gibi geliyor bana.
Böyle biz ruhsal engelli ağırlık veriyoruz. En çok ruhsal engeller damgalanıyor ama işte kör, sakat, engel onlarda da damgalama oluyor.
Evet.
O yüzden yani az kör müsün diyoruz, sakat mısın, bilmem ne.
Tabii. Tabii.
Bunlar da damgalamadır. Engelli misin?
Aslında
Halbuki engelli hukuki bir hakkın tanımıyla, hukuk, hakkın tanımıyla ilgili bir şey.
evet. Aslında şuna gelecektim ya. Yani bu e, hukuksal kimlikle alakalı. Heh.
Bu uluslararası
Yani e, ruhsal durumla alakalı bir eğitim verilmeli ya, bilmeli yani insanlar. İşte polislerimiz, işte askeriye, yani zor durumda kalınınca müdahale edebileceğini bilmeli. Yani şimdi müdahale etmeleri gerekiyor.
Evet. Şöyle kalp
Müdahaleden kasıt hani sadece tutacak yani bir yani gerekli sağlıksal müdahale için götürecek, bu kadar yapacağı şey.
mesela şu Yeliz Hanım, mesela kalp hastası olan için kalp krizi acil durum, doğru mu? E, şizofreni hastalığının atağı da kriz dönemi.
Evet.
Yani hastalığın kriz dönemi. Ona e, bilinçli bir kriz yönetimi gerekiyor.
Evet.
Hatta mesela, e, kadına şiddet şeyinde gibi telefona uygulama da olabilir. Çünkü insanlar e, e, şiddet olayına maruz kaldığında, rehin alma durumu olduğunda yardım istemekte zorlanabilir.
Evet.
Doğru mu? Ya da karakola gittiklerinde benim yakınım atak geçiyor dediğinde ailede böyle şey olur deyip gönderiyorlar.
Evet.
Biz zorunlu yatış yapmak için mahkeme kararı gerekiyor diyorlar.
Çok tehlikeli. Olmaz.
Halbuki şu yanılgı var. Şimdi karakolun görevi hastaneye yetiştirmek. Güvenlik tedbiri altında o insanı hastaneye yetiştirmek.
Tabii.
Zorunlu yatış doktorun kararıyla başlayan bir şey.
Tabii.
Doktorun da karar vermesi için hastayı görmesi gerekiyor. Atak geçen bir hastaya konusu, komşusu, bir başkası zor kullanıp da götüremez. Doğru mu?
Götüremez. Doğru.
Bu basit ve temel bir hukuki ilke. Şimdi karakolda zorunlu yatış diyorlar.
Ama polis bunu yapar.
Zorunlu yatış.
Pol- Polisin yetkisi var aslında. Kanunen de var.
Evet.
Zor durumlarda böyle şeyler yapabiliyorlar aslında ama çekiniyorlar.
Evet.
Yani bilmedikleri için diye düşünüyorum yine. Bunun öğretilmesi lazım, anlatılması lazım, eğitim verilmesi lazım bu yönde.
İki kişi kavga ediyor. Şimdi iki kişi kavga ediyor. Polis görünce müdahale etmiyor mu? Ayırmıyor mu?
Ayırıyor tabii.
Şimdi gidiyorum ben rehin, al, rehin alınmış diyorum. Benim yakınlarım, hastam benim yakınlarımı rehin almış diyorum. Eve gönderiyorlar beni. Rehinelik durum var. Rehineyi kim kurtaracak? Şimdi polisten görev selahiyetleri kanunda ne diyor? Kolluk hizmeti, koruyucu, caydırıcı, önleyici, düzenleyici. Bakın atak dönemindeki görevi nedir? Karakol polislerinin görevi koruyucu, önleyici, düzenleyici hizmet yapacak. Değil mi?
Evet.
Sonraki aşamada zaten mahkeme devreye girince kaymakamlık yoluyla zorunlu yatış zaten uygulanır. Önemli olan ölüm olayı olmadan hastaneye gitmektir. Ya zaten şöyle bir şey, damgalamayla mücadele ettiğimiz zaman bu riskler de azalır. Her şey damgalamada bekleniyor.
Tabii.
Çünkü şöyle, hukuksal olarak bir de şu Yeliz Hanım.
Tabii tabii tabii.
Eğer bir hasta normal sağlıklı atak döneminde olmadığı zaman düzenli ilacını kullanıyor zaten. Şimdi eğer bir hasta ilacını reddediyorsa, ben hasta değilim diyorsa o atak dönemindedir. Onun şiddet uygulayan duruma gelmeden ona müdahale etmek gerekiyor. Arada bir sosyal hizmet desteği sağlamak gerekiyor.
Sıkıntı o, evet.
Şimdi mesela aileye tepki geliştiriyor bazı hastalar. Şimdi şiddet şeyi olmadığı zaman müdahale etmiyorlar. Halbuki ama hasta aileye karşı bir gerçeklik duygusunu kaybettiği için ne yapıyor? Tepki geliştiriyor. Evde hastayı ki, kitleyip kalabiliyorlar. Öyle olmaması gerekiyor. Hasta ailesine yakına tepki geliştirdiği zaman ayrı bir sosyal hizmet biriminde e, zorunlu yatışı olana kadar e, götürmek gerekiyor. Çünkü orada hatanın sebebi hastaya, hatanın hatanın neticesi nedir? Ailesine tepki göstermek. İnsan en yakınlarına tepki gösteriyor o durumda, atak döneminde. Bunların hepsinin bir düzenlenmesi gerekiyor. Şimdi bu hasta ve yakınları aile, şimdi aile yılı ilan ediyoruz. Bu insanların ailesi yok mu? Sosyal hizmet desteği sadece yatılı bakım hizmeti değildir. Bu hastalara, hasta yakınlarına rehberlik hizmeti sağlamak gerekiyor. Bunların durumlarını takip etmek gerekiyor. O bakıma, bütün haklarında. Şimdi eğleniyorlar, kendi kendilerine eğleniyorlar. Halbuki kontrollü olmak gerekiyor. Mesela iş kaybına uğruyorlar. Haksız yere iş kaybına uğruyorlar. Devlet yaptırım uygulamaz diyorlar. Bu nasıl bir şey? Devlet yaptırım uygulamaz olur mu? Şimdi koruyucu, korumalı iş yeri statüsüne de almıyorlar. Her yerde bir ayrıştırma, her yerde bir dışlama. Yani.
Ya da hastalar gidiyorlar kendi kendilerine iş bulmaya çalışıyorlar. O işi yapmaya elverişli mi değil mi, sorun yaşar mı yaşamaz mı? Bilinçsiz bir şekilde işe alınıyorlar, sorun yaşayabiliyorlar. Halbuki toplum sağlık merkezleri üzerinden sosyal hizmet desteğiyle yönlendirmeyle olması gerekiyor. Şimdi hasta olup mesleğine devam ettirenler var. Hasta olup iş gücü kaybı yaşayanlar var. Onlara yarım gün korumalı iş yeri statüsü yaparsınız. Ya da meslek edinemeden hasta olanlar var. Onlara da ayrı bir rehabilitasyon. Bunlar derece derece yapılması gereken şeyler Yeliz Hanım. Öyle.
Ya çok mantıklı, çok yani çerçeve çok büyük aslında dediğiniz gibi.
Evet.
Koşturmanızın sebebi o zaten yani işte oraya buraya gitmenizin, o kuruma bu kuruma, oradan randevu buradan randevu. Yani çünkü her tarafta var sıkıntı. Sıkıntının temelinde zaten bilinmemesi, hastalık tanınmıyor. Bir takım işte hukuksal e, zemindeki yoksunluklar var bu anlamda. Pardon.
Yaklaşık on altı tane, yirmi tane devlet kurumunda oradan hukuksal sorumluluğu var Yeliz Hanım. Şimdi şöyle oluyor. Mesela biz Milli Eğitim Müdürlüğü'nden randevu istediğimizi duyunca diyorlar ki Milli Eğitim ne alaka? Ne alaka olur mu? Farkındalık oluşturmak eğitim işi. İnsanlar orta öğretimde bunları öğrenmesi gerekiyor.
Evet.
Sen fiziksel engelliye nasıl davranılması gerektiğini, ileride fiziksel engelli olabileceğini nasıl öğretiyorsan, ileride ruhsal bir engelli olabilirsin, öğretmen gerekiyor. Onlara nasıl davranılması gerektiğini öğrenmek gerekiyor.
Evet.
Şu, yani şu duruma bakın ya, e, Milli Eğitim ne alaka diyorlar. Tarım Müdürlüğü'ne mi gidelim? Yani farkındalığı kim oluşturacak?
Çok mantıklı. Evet, yani eğitimle beraber aslında yani bir kabullenişin başlaması lazım. Yani şu şekilde bir kabulleniş. Evet, ülkemizde yaşa ülkemizde, dünyada hani ama tabii bizim ülkemizle alakalı. Yani ülkemizde yaşayan e, bu böyle bir kesim var. Evet. E, o halde hani onları görmemiz lazım. Yani sıkıntılarını bilmemiz lazım. Aslında ez cümle sahip çıkmamız lazım. Yani hani bu isteniyor aslında. Yani bir şey yok sayış, bir itekleyiş var hakikaten.
Şimdi şöyle oldu.
Her tarafta görünen. Eğitim tabii ki eğitim eğitim çok klasik bir laf yani bu her şeyin çözümü. Eğitimle başlar tabii ki ama kurumsal düzeydeki eğitim bu arada. Kurumsal düzey yetkin etkin kişilerin devreye girerek bir takım e, işte e, bu anlamda şizofreni hasta ve hasta yakınlarının yaşadığı bir ton sıkıntı, sizin söylediğiniz bu raporlarınızda yazdığınız bir ton sıkıntıyı çözebilecek tarzdaki etkin, yetkin dik duruş ve sahipleniş lazım aslında.
Evet. Evet.
Aradığımız şey bu değil mi? Aranan şey bu. Yoksa hani siz bu anlamda zaten elinizden geleni yapıyorsunuz, yardımcı da oluyorsunuz.
Bir de şöyle
Yani Buna zaten adaysınız. Hani ben buradayım. Bakın ben bu işe kendimi adadım arkadaş. Yani onu açık açık söylüyorsunuz zaten. Hal dilinizde zaten söylüyorsunuz. Hani hal dilinizde. Diyorsunuz ki ben bu işe kendimi adadım. Bu yöndeki e, şizofreniyle alakalı işte ne sıkıntı varsa ben gidermek anlamında bunları ben görüyorum. Kendim zaten yaşadım ettim bilmem ne. E ben bununla alakalı işte, işte bütün bilgileri toparladım ettim. Dolayısıyla kurumlarla da görüşmeye, bu anlamda elimi taşın altına koymaya hazırım diyorsunuz zaten siz. Hani mesela e, siz kullanılabilirsiniz.
Şimdi mesele,
<laughs> Kullanmaktan kastım hani sizi kullanmalılar aslında. Ben ne şey o, o tarz söylemler değil de kullanılmanız lazım sizin.
mesele şu.
Yani çünkü biliyorsunuz hani bu işin içindesiniz, yanlışı görüyorsunuz. Elinizi taşın altına koyabilecek yetkinlik, etkinliğiniz var, işte inancınız var. E, bu anlamda bir aşkınız var diyeyim hani bu olaya. E, dolayısıyla inşallah ya buradan bir yetkin, etkin kişi duyarsa bizi hani inşallah bir şeyler değişebilir ama kurumsal düzeyde değişmesi lazım esasında.
Şimdi mesele şu. Hanım. Şimdi sen e, şimdi sivil toplum örgütü aracıdır değil mi? Bireye, devlete, topluma, kamuoyuna, medyaya, doğru mu? Bir kamusal bir sorumlulukla çalışıyoruz.
Ha, tabii.
Gönüllü kamusal bir iş yapıyoruz.
Tabii, tabii ki.
Sen e, yanlışını anlatana gel yanlışımı düzelt demiyorsan, talep etmiyorsan, sen baştan beri zaten ayrımcılıkta ısrar ediyorsun.
Peki.
Ayrımcılık suçtur. Şimdi anayasanın hali var.
Evet.
Şimdi bu yaklaşık beş milyon vatandaş kitlesi anayasal haklarından alıkonuluyor. Mesele bu. Bu uluslararası alana taşınacak bir şey asıl.
Evet.
Sen anayasal görevini yapmıyorsun. Şimdi hangi ülkede bir devlet kanalıyla dezavantaj grubu oluşturulur? Doğru mu? Sosyal devlet nedir? Dezavantajı azaltmaktır. Dezavantajlı grupları destekleyen devlettir. Doğru mu? Ama sen bir ruhsal engelliyi yakınlarıyla birlikte daha da dezavantajlı duruma getiriyorsun. Bu bunun çok yönlü.
Hı hı.
Sosyolojik, hukuki, ahlaki, eğitim, ekonomik bütün yönleri var. Bunun ekonomik boyutu da var. Şimdi şöyle, e, sağlık bir bütün dedik. Fiziksel, zihinsel, ruhsal sağlık. Şimdi sağlık bilinci bir bütün olarak verilmesi gerekiyor. İnsanlar tam olarak sağlıklı olması, özellikle ruh sağlığını dışladığın zaman olmaz. Ruh, zihinsel ve fiziksel sağlığı bütünlediğin zaman insanların otokontrolü gelişir. Ruh sağlığı, şimdi biz biliyorsunuz tüzüğümüzü yeniledik, ruh sağlığında bilinç dedik. Ruh sağlığı alanları nedir? Sadece tanı alan hastalar meselesi değil. Ruh sağlığı, stres zaman yönetimi, öfke kaygı kontrolü, suçlarla mücadele, iş ve iş gücü e, yönetimi, insan kaynakları yönetimi, magandalıkla mücadele, mobbingle mücadele, hepsini bağlayan bir şey.
Evet.
Ülkemizin ulusal bir ruh sağlığı programına ihtiyacı var. Görüyorsunuz haberleri, asayiş olaylarını, siyasetteki kızışmaları, ayrışmaları, değil mi? Nefret dilini, nefret söylemleri, bunların hepsi ruhsal temelli bir şeydir.
Serpil Hanım yine çok güzel bilgiler verdiniz. Ağzınıza sağlık efendim. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu anlamlı mücadelenizde efendim E, yani başarılar diliyorum. Manen arkanızdayım biliyorsunuz zaten.
Estağfurullah.
E, hani e, yani böyle söyleyebilirim. Bu bu arada sayın izleyenler, baştan belirttiğim bu e, etkinlik veri analiz raporu var. Yani biz Serpil Hanım'la ilk tanıştığımızda bana gönderdi demiştim ya, okudum hani literatüre geçmeli falan filan dedim. Heh. Şimdi oradaki bir pasajınız var ya, ben onu çok seviyorum. Bu barışa el ver. O bir pasajla başlıyor efendim. Orayı okuyup bitiriyoruz efendim yayınımızı. Hemen okuyorum. Barışa el ver. Damgalama şizofreni hastaları ve yakınlarının devletle ve toplumla gönül bağını koparan sosyal şiddet olgusudur. İhtiyacımız olan şey, kendimizi ve başkalarının can sorumluluğunun farkında olan bilinç, travmatik hayat olaylarına karşı azami dikkat, güçlüklerle başa çıkma iradesini sağlayan dayanıklılık, toplumsal hayatın içinde gönül bağının anahtarı olan barıştır. Ruhunuz burası çok güzel. Her şey her yeri güzel de burası sadece. Ruhunuzu koruyun, besleyin, güzelleştirin. Serpil Acıoğlu efendim. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağlık. Görüşmek üzere başka bir yayında.
Hoşça kalın.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Siz de.